Adım Elanur. Uzunlar İlkokulu'na gidiyorum. 3A sınıfındayım. Müziği ve doğayı çok seviyorum. Yaptığımız etkinlikleri de çok seviyorum.
Merhaba, ben Ahmet Yasin. Uzunlar İlkokulu'nda 3A sınıfında okuyorum. Müziği ve doğayı çok seviyorum. Yaptıklarımız etkinliklerde de çok eğleniyorum.
Ben Merve, 3A sınıfında okuyorum. Uzunlar İlkokulu'na gidiyorum. Müziği ve doğayı çok seviyorum. Yaptığımız projelerde de çok eğleniyorum.
Ahmet, 3. sınıftayım. Ben Ahmet, 3. sınıftayım. Uzunlar İlkokulu'nda gidiyorum. Projeyi çok seviyorum. Müziği çok seviyorum. Eğlenmeyi çok seviyorum. Bir de doğayı çok seviyorum.
Ben Beritan, 3. sınıfta okuyorum. Uzunlar İlkokulu'nda 3. sınıfta okuyorum. Bu projede olduğum için çok mutluyum. Doğayı çok seviyorum.